Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için, bilmiyorum videomda gözüküyor mu, tam altmış yedi santim uzunluğunda, neredeyse yetmiş santim bir bebek amigurumi çalışması yaptım. Erkek bebek çalışması. Kahramanımız Galatasaray taraftarı olduğu için Galatasaray forması, kendi tasarladığım bir forma ördüm. Şöyle gördüğünüz gibi bir Galatasaray bluzu. Bir de altına şu şekilde önden bağlamalı Galatasaray şortu var. Şu şekilde ayağında Galatasaray konversleri var. E, sporcu bir e, kahramanımız olduğu için şu şekilde ben göstermek istiyorum. Dizlerini, pazıları var, kasları var, kolları aynı şekilde kaslı. İçine tel geçirdiğim için kolları çok rahat hareket ediyor arkadaşlar. İstediğiniz şekle e, koyabilirsiniz. E, ben bunun yanına bir de e, bu bir aile portresi olacak arkadaşlar. Yanına bir de bayan arkadaşını yapacağım. E, eşini yapacağım daha doğrusu. Şu şekilde e, kaşları, gözlerini işledim. Burun, ağız, saçlar aynı şekilde arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Tek tek saç ekimini yaptım. Gelin hep beraber vakit kaybetmeden bu güzel amigurumi çalışması kahramanımız Eray bebeğin nasıl yapıldığını hep beraber görelim. Kolay gelsin. Bebeğimizin kafasını e, gövdesine monte ettik arkadaşlar. Diktim ben e, boyun çevresiyle kafa çevresini. Bir boyundan bir kafadan alarak e, iğneyle iplikle diktim güzelce arkadaşlar. Siz de dikebilirsiniz. E, hatırlarsanız bebeğimiz Galatasaraylıydı. E, delikanlımız e, Galatasaray taraftarı bir e, bebek. E, sarı kırmızı yapmıştık konverslerini. Şimdi sarı kırmızı tişörtünü yapacağız arkadaşlar. kırk üç tane zincir çekiyoruz. kırk üç tane çektiğimiz zincirin en son zincire değil, sonraki zincirin içerisine sık iğne yapıyoruz. Ve her zincirimizin içerisine bu şekilde birer tane sık iğne denk gelecek şekilde sık iğne olarak yapalım. Tişörtümüzün ikinci sırasındayız. Her bir zincirin içerisine sık iğne battıktan sonra en son bir zincir çekiyoruz. Geriye dönüyoruz arkadaşlar. İki tek bir çift olacak şekilde. Öncelikle iki tekimizi yapıyoruz. İki tek yaptım. Hemen yanındakine sık iğnenin içerisine çift battım arkadaşlar. Tekrar tek, tek, Ve çift. İki tek bir çift olacak şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonunda bir zincir çekip bütün sık iğnelerin üzerine sık iğne denk gelecek şekilde yapalım ve tekrar görüşelim. Tek bir çiftten sonra üzerine hiçbir işlem yapmadan her bir sık iğnenin üzerine sık iğne yaparak devam ettim ve diğer renk sarı renkli ipime geçtim arkadaşlar. üç tek bir çift yapıyoruz bu sırada arkadaşlar. üç tek bir sıra olarak devam ettim, bitirdim. Burada artık ilik için, düğmemiz için ilik açıyoruz arkadaşlar. beş tane zincir çekiyoruz. Geriye dönüyoruz ve her bir sık iğnenin üzerine sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıramızın sonuna geldikten sonra bu sefer dört tek bir çift yapıyoruz arkadaşlar. dört tek bir çiftin ardından tekrar her sık iğnenin üzerine bir sık iğne olarak yapalım ve tekrar görüşelim. dört tek bir çiftten sonra onun üzerine hiçbir işlem yapmadan bütün sık iğnelerin üzerine sık iğne olarak yaptım arkadaşlar. Tekrar bir zincir çektim. Bu arada e, bluzumuzda tam seksen iki tane ilmek oldu arkadaşlar. kırk iki tanesini kırmızı olarak ördüm. kırk ikinci ilmekten sonra sarı renkli ipimi taktım ve geri kalanını da kırk iki ilmeği de sarı renkli olarak öreceğim. Sarı renkli tarafı sarı renkli olarak, kırmızı renkli olan tarafı kırmızı renk olarak tam yedi sıra hiçbir işlem yapmadan düz olarak örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. yedi sıra dediğim şekilde yapın ve tekrar görüşelim. yedi sıra düzümüzü ördüm arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İlkine değil sonrakine batıyorum. Zincirimizde bir tane sık iğne olarak kabul edersek iki oldu. on iki tane sık iğne batıyoruz. on iki tane sık iğneden sonra on üç tane zincir çekiyoruz.
on üç tane zincirden sonra sayıyoruz arkadaşlar, e, sık iğnelerimizin deliklerini. on sekizinci sık iğnemize batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on yedi tane atlayıp on sekizinci sık iğnenin olduğu yere batıyoruz ve yirmi üç tane sık iğne örüyoruz arkadaşlar. İlk battığımızla beraber sayıyoruz. iki, yirmi üçe tamamlayalım sık iğnelerimizi. İp geçişi yapmamız gereken yerde yine tekrar ip geçişimizi yapıyoruz. on iki tane oldu burada. yirmi üçe tamamlıyoruz sık iğne sayımızı. yirmi üç tane sık iğneden sonra tekrar on üç tane zincir çekiyoruz. Tekrar on yedi tane sayıp on sekizinci sık iğnenin tepesine batıyoruz arkadaşlar. Ve burada on iki tane sık iğne kaldı. Tekrar bunları sık iğne olarak devam ediyoruz sonuna kadar. on ikinci sık iğnemizi yaptım. iki zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Dibine değil sonraki yanındakine batıyorum. Tekrar bu on iki tane sık iğneyi zincir çektiğimiz yere kadar sık iğne yaparak devam ediyorum.
Şimdi zincir çektiğimiz yere geldik arkadaşlar. Her bir zincirin içerisine bir tane sık iğne yaparak burayı tamamlıyorum. Sonra aradaki sık iğneleri yapıp burayı da aynı şekilde yapıp sıra sonuna kadar bu şekilde yapın. Tekrar görüşelim. Yaptığımız zincirlerin üzeri dahil olmak üzere e, her bir sık iğnenin üzerine sık iğne olarak devam ettim. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Sıra sonunda tekrar iki zincirimi çektim. Dibine değil hemen yanındakine batarak iki sıra düz öreceğiz arkadaşlar. İki sıra düz örün. Tekrar görüşelim. Ben sizleri fazla sıkmamak adına Eray'ın tişörtünü bitirdim. E, düz örgüden sonra arkadaşlar e, ardından altı tane örüp bir arttırdım. üç sıra daha ördüm. Sonra altı tane daha örüp bir tane daha arttırdım. Bebeğime giydirdim. Bebeğinizin boyuna istediğiniz ölçüye gelinceye kadar düz örmeye devam edeceksiniz o şekilde. Ben bebeğimin tişörtünün boyutunu bu şekilde beğendim. Sonra kollarından ilmek çıkartıp arkadaşlar dört sıra kırmızı, her sık iğnenin üzerine sık iğne denk gelecek şekilde ördüm. Bir sıra sarı ördüm. Sonra tekrar dört sıra e, kırmızıyla bitirdim, kolu tamamladım arkadaşlar. Bu tarafı da aynı şekilde yaptım. Şimdi şortumuza geldi sıra arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Ben e, parçalarını hazırlamıştım. Nasıl olacağını sizlere de göstereceğim. Bu tek bacağımız için arkadaşlar. E, diğer bacak için de hazırladım. Şimdi sizlere nasıl olacağını göstereceğim. altmış tane zincir çekiyorsunuz arkadaşlar veya şortunuzun genişliğinin nasıl olmasını istiyorsanız altmış olabilir, elli olabilir, kırk olabilir. kırk biraz dar olur sanırım. Çünkü şort biraz geniş olur. altmış tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi altmış tane çekmeyeceğim. Sadece e, nasıl yapıldığını kısaca göstermek için şöyle bir denk gelişi zincirlerimizi çekelim. Diyelim ki altmış tane zincir çektik. İlk çektiğimiz zincire batıyoruz arkadaşlar. Birleştirme işleminden sonra her sık iğnenin üzerine sık iğne denk gelecek şekilde sık iğne batıyoruz. Ve bu işlemi arkadaşlar on dört sıra olabilir, on altı sıra olabilir. Şortunuzun istediğiniz uzunluğuna varıncaya kadar altmış tane ördüğünüz zincirin her birinin üzerine sık iğne yaparak devam ediyorsunuz birleştirme işleminden sonra. Oraya kadar olan bölümü yapın, tekrar görüşelim arkadaşlar. Şimdi şortlarımızın birleştirme işlemini göstermek istiyorum arkadaşlar. Her ikisini de şu şekilde ortalayın. Ortaladıktan sonra Ee, örgümüzün orta yerini buluyorsunuz arkadaşlar. Şurası, bunda da burası mesela. İsterseniz buraya ayraç takabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. dört bu taraftan, dört bu taraftan, sekiz. Bir tane de ortada dokuz. dokuz tane ilmeği birleştireceğiz arkadaşlar. Şortumuzun paçalarının orta yerini sekiz tane ilmeği birleştirince arkadaşlar bakın şu şekilde olacak. Çok kolay yapımı. sekiz tane ilmeğimizi karşılıklı her iki parçadan da birleştirdikten sonra arkadaşlar devam ediyoruz bu paçadan. Her sık iğnenin üzerine sık iğne yaparak. Buraya gelince burayı örmüyoruz arkadaşlar. Diğer paçadan devam ediyoruz. Bu paçanın bu tarafına gelince son ilmekle diğer paçanın ilk ilmeğini birlikte alıp bir tane kesiyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar sık iğne yaparak devam ediyoruz. Tekrar sık iğne yaparak devam ediyoruz. Buraya geldiğimiz zaman yine son sık iğne ile diğer paçanın ilk sık iğnesi birlikte alıp bir tane daha kesiyoruz. Kesim yaptığımız yer şortumuzun arka tarafı olacak. İki sefer kesme işleminden sonra üzerine hiçbir işlem yapmadan on dört sıra sık iğne yapıyoruz sadece arkadaşlar. Oraya kadar olan bölümü yapın, tekrar görüşelim. Evet, şortumuzun üst tarafını e, bir on dört on beş sıra ördüm. Bebeğime giydirdim arkadaşlar. Siz de giydirin. E, bel ölçüsü tam beline oturması lazım. Şimdi e, lastik kısmını yapacağız arkadaşlar. İlk başladığımız noktaya geldim. İki zincir çektim arkadaşlar. Şimdi lastiğimizi yaparken şöyle yakından göstereyim. Eldiven videomda da var bu. Şu şekilde sık iğnemizin bakın ön taraftan girdim. Diğer ön taraftan çıkıp ilmeğimizi aldım ve ikili trabzan yaptım. Zincirleri sadece ilk başta çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar başını doladım. Bu sefer sık iğnemizin arkasından girdim. İlmeği arka taraftan alıp şu şekilde tekrar ikili trabzan yaptım. Tekrar ön taraftan şöyle yakından, daha yakından göstermek istiyorum. Şu an arka taraftan almayı gösteriyorum. Tığımızı batırdım. Bakın.
Şu şekilde alıp ikili trabzan. Şimdi önde sırayla bu şekilde sık iğnemizin bir önünden bir arkasından alarak ikili trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu işlemi üç sıra yapın. Sonrasında e, lastiğimizin belimizin ölçüsünden biraz daha fazla bel bölgesini bağlayabilecek şekilde zincir çekin ve bebeğimize giydirelim. Bitmiş halini hep beraber görelim arkadaşlar. Ben Eray'ın Galatasaray forması üstünü, bluzunu bitirdim. Şortunu da bitirdim arkadaşlar. Şu şekilde sarı kırmızı iplerden zincir yapıp bir içten bir dıştan şeklinde şu şekilde göstereyim. İpini önden bağladım şortumuzu. Çok şık oldu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz ve kanalıma halen de abone değilseniz abone olmanızı çok çok rica ediyorum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.